Herkese merhaba, ben TevfikUcmak. on dört bölüm arkadaşlar. Oz altmış bir vermek M S S yazımından bir önceki videolarımız. Onu izleyin arkadaşlar. O yüzden bu videoda like atarsanız ben çok mutlu size ve bu videonun konusu ise arkadaşlar. Yeni texture pack'im, evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni bir texture pack yaptırdım kendime. E, bunu yapan bir kere çok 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 teşekkür ederim ve bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, yeni gelen bir map'teyiz arkadaşlar. Oz diye bir map, yeni gelmiş bir map. E, daha hiçbir chest bilmiyorum, daha ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Yani bana da bir arkadaşım önermiş, çok güzel map, oynamanı tavsiye ederim falan dedi. Ben de işte şimdi denk geldi oynuyorum. Ee, dedim böyle video falan da çekeyim, yeni texture pack'imi de tanıtırım dedim. Ben şurada bir tane chest var, onu alayım. İnşallah kılıç çıkar ondan, armorumuz da sağlammış be. Güzel armorlar kapmışız ortadan yani. Hop, evet tamamdır. Yemeğimiz de var. Şimdi. Bakın e, şimdi ben arkadaşlar şimdi giriyorum konuya. E, dediğim gibi arkadaşlar bu texture pack yapan Bekir'e teşekkürler. Teşekkürler. Yani eğer Bekir'e de bir texture pack yaptırmak istiyorsanız bana ulaşın. Ee, ben onun Skype'ını size ileteceğim. Abi ben şu adamı arkalayıp çok güzel kesmek istiyorum ya. Şu adamı işkence etmek istiyorum. Abi bu adamı işkence etmek istiyorum. Come on. Adam dönüp rekt my friend atarsa çok kötü olur. Tamam kestik kestik. Tamam, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı beyler. Ee, hop. Hop hop hop. Ee, tamam şu an çok güzel durumumuz. Yani fena değil. Çok güzel de değil. Fena da değil. Taş kılıcımız vardı bizim ha. Şunu atalım. Şunu da oltamıza alalım. Hop tamam. Ee, green default pack arkadaşlar. Green üzerine yapılmış. Fakat e, Bekir'in bana yaptığı gibi direkt ben size göstermedim. Üstüne eklentiler de yaptım. E, fakat yani bu eklentiler zorunlu muydu? E, değil ama bence olması gerekirdi. O yüzden yaptım yani. Başka bir sevmedim de falan değil. Bir saniye arkadaşlar, burnum tıkandı. Heh, tamam bir dakika, bir saniye. Ya tamam. Aa burada da bir şey zone seksen beş devam pet adım map'teki gibi. Bir maden var, ineyim bakayım mı? Acaba hoş mu? Dur. Acaba güzel midir? Şimdi bakalım, gidelim şöyle. İlerleyelim bakalım. O neydi, dabbe mi? Değilmiş. Tamam.
Abi buradan gideceğim ya. Buradan gidesim var. Şu kurabiye yiyelim. Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar, Bekir'e çok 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 teşekkür ederim. Ee, fakat arkadaşlar diyorum ki ben texture pack işine gireyim. Yani e, çok sevdiğim bir yani şey texture pack yapmak. Ben kanalı açmadan önce canım ne zaman sıkılırsa zaten texture pack yapıyordum ama nasıl yapıyordum? Profesyonelce mi? Hayır. Ee, not profesyonelce yani e, benim uydurmamla profesyonelce değil yani e, böyle şey olarak yapıyordum. Bu adam hacker beyler değilmiş. Tamam değilmiş, sözümü geri sözümü geri alıyorum. Değilmiş. Ee, çok çok özür dilerim. O adam orada hacker gibi vurdu, o yüzden öyle dedim. Yoksa e, hackerlığı falan yoktu adamın. Cidden çok çok özür dilerim. Ben de umarım yanlış anlamamışsınızdır orada. Ar arkalanacağız mı lan? Yemek sesi duydum. Tamam yok, sıkıntı yok. Adam mesela dabbeymiş yalnız. At abi bunları. Full full at. Full at bunları. Ya yemekleri şurada biriktirelim be. Hop hop. At şunu abi. Şunu da at, şunu da at, şunu at. Şunu at. Şu kalsın, şu kalsın, şunu at. Sonra şunu şöyle alalım, aynen şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu at, şunu al, şunu al. Hop. Şu da kalsın, hop, tamamdır. Tamam, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı beyler. Alacağız umarım bu oyunu. Kaç kişi kaldık? iki, dört, beş kişi kaldık. Bak bir dakika, bir dakika şuradan bakayım. Ee, üç, dört, beş kişi kalmışız. Aynen beş kişi kalmışız. Şimdi adam kesersem eğer şurada adam var bir tane. Şurada solda da adam var, sağda da. Ben sol, sağdakine gideceğim. Sağ genellikle hayırlı olur. Bakalım inşallah keseriz. Ve adam nerede ya? Kaybettim adamı. Beyler kaybettim. Ha şurada. Oğlum bayağı iler, ileride lan o adam. Aşırı derecede ileride. Ee, beyler işte dediğim gibi bu videoya like yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, artı beş like geldiği zaman arkadaşlar texture pack paylaşacağım. <clears throat> Ee, eğer <clears throat> yani ben de bir texture pack kanalı olmayacağım tabii ki. Ama texture pack e, yapım videoları ya da e, şey yaptığım böyle tanıtım videoları çekeceğim. Yaptığım böyle. E, ama daha kesin bir şey yok. Adamı gördüm, tamam. Adam dağın arkasında. Karşıki dağlar. Ses gelmiyor, biz gelelim mi? Öldük, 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 öldük. Yapılacağım. Beyler ölüyorduk. Ölüyorduk az kalsın beyler. Hop hop. O, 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 o taktiğe gelmem. Beni o taktikle kandıramazsın. Al işte artı iki kalp gitti. Artı iki kalp G G beyler. Hop. Oo kestik. İşte bu. Yes my friend. At bunu. İşte aşırı C S G O oynamanın zararları beyler. İşte C S G O'daki gibi konuşuyorsunuz. Ağzınız alışıyor ona. Tabi o yüzden de öyle konuşuyorsunuz birazcık. Yani öyle konuşmuyorsunuz da <laughs> öyle şeyler diyorsunuz mesela yes my friend, let's go people falan diyorsunuz böyle. Ee, Anlaşıldı falan var işte. Onları da falan diyorsunuz. Şu an tam aklıma değil. İşte. C S G O'da güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, eğer şey yap, e, alırsanız yani ve gelişirseniz çok güzel bir oyun. Ben yirmi sekiz levelim. Fakat gümüşten <laughs> çıkamıyorum bir türlü. Nova'ya çıkacağım Allah izin verirse. Ee, ve videoyu da sanırsam çıkarttık ya. Aynen Oz'da map, Oz'da oyun çıkarttık aynen. İlk defa oynuyorum arkadaşlar yani e, şu map'i. Hatta e, yemin bile edebilirim ama yemin etmeye gerek yok. Niye böyle bir şey için yemin edeyim ki? Yani böyle bir şey için yemin edilmez, niye böyle bir şey dedim onu da bilmiyorum. Umarım. <clears throat> Ee, arkadaşlar bu tekrar ediyorum, bu videoya like yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Like atarsanız eğer beş like bak. Bakın arkadaşlar beş like geldiği zaman e, bu videonun tanıtım videosuyla beraber atarım belki, bilemiyorum. Ee, ya da solo atarım, bilemiyorum. Yani indirme linkini şeyin altına da koyabilirim. Ee, bu videonun altına da koyabilirim. İnanın bilmiyorum. Her şey çok değişebilir o zamana kadar. Abi F üçe çekip adam olmam lazım bir, bir tane daha. Ben çok saçma yerlere geldim. Oyun map'in sonundayız oğlum. Tabii saçma yerlere geleceğim. Şöyle bakalım. Abi map'i de bilmedim ya yani. Şimdi ortaya şöyle gitsek buluruz büyük ihtimalle ortaya da. Ortaya gitmek istemiyorum ben ya. Buralarda bayağı bir ağaçlık falan var. Şimdi şöyle abi F üçe spam yapıyorum. Uuu, niye göremiyorum adam? Hmm, düşündürücü beyler. Ha gördüm. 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 Adam mıydı o? Aa öldü. Aa clean up mı acaba? Acaba clean up mı? Evet. Ee, adam benim az önce gördüğüme göre doğruysa şu an buralarda bir yerde olması lazım adamın. Aynen orada. Aynen böyle doğru görmüşüz. Yani ortadaymış adam. Ve ortaya da gelmiş zaten. Bu Allah. Ben hiç beyler adama bulaşmayacağım. Direkt hop. Ee, bir tane iron kılıç yapacağım. Allah. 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 Öldük. Senin ben. Senin ben. Eh, vurduk. Vurdu. Abi ne oldu orada ya? Beyler. Keseriz lan biz bu adamı. Hop. Abi adam çok iyi okluyor ya. Adam çok iyi okluyor beyler. Sıkıntı büyük. Allah, düştük suya, suya düştük. Ben çıkamıyorum. Abi adamın oku sıkıntı ya. Benim okumu bildiğiniz üzere çok kötü. Kazanamayabiliriz mi oyun arkadaşlar? Ee, umarım da kazanırız ya. Hadi bakalım. Neyse moral bozmak yok. Alanda küçük arkadaşlar, o yüzden de pek bir şey yapamayız. Hop. Vuramadık. Şu an kendimi Deadpool gibi hissediyorum. Böyle altı tane şeyi. Abi adam bir de Gapple yedi üstüne. Ha. Hiç görmüyorum. Abi stickleri attım ki adama.
Hop, adam atmadım tabi de. Abi bu adam noob. Bu adamı keseriz biz. Abi Deadpool gibiyim şu anda. Adam on iki. Oo, G G. G G, yes. Yes, yes my friend. Evet arkadaşlar, çok güzel video. E, texture pack'i beğendiyseniz linkini sadece beş like sonra e, alıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Bu videoya like yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Neyse, bir, bir sonraki videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.